Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk şef. Kaptan ne diyorsun? Takım ne durumda?
Bazı aksilikler yaşadık, bu doğru. Biz sadece bu hafta iki arkadaşımızı potaya göndereceğiz. Ve onlar da alnının aklarıyla yukarı çıkacaklar. Bugün yeni bir gün. Gerçekten çok motiveyiz. Aramızda hiçbir olumsuz bir konuşma, bir düşünce ya da bir surat düşüklüğü olmadı. O yüzden gayet motiveyiz ve bugün de gerçekten kazanmak istiyoruz.
Hesap herhalde Serhat'a kesildi. Ama yanında ilginç bir şekilde Valison da gitti. Valison niye gitti? Anlamadım ben.
Ben de anlamadım şefim. Yani biraz zor ama yapıyorum. Yapıyorum, yapacağım. Ama tabii ki biraz biraz zor şefim. Bu doğru. Biraz zor. <laughs>
Valison sen sordu mu niye ben potadayım? Sordu mu arkadaşları?
Yok yok, konuşmak istemiyorum. Ben iş yapıyorum ve sonra bakacağız.
Siz ne dediniz?
Şefim orada açıkçası ben kendi yazma sebebime gelirsem ekmekleri yazamazdım. Çünkü ekmeklerin başında bizzat ben de vardım. İkisi bayağı uğraştılar. Her ekmekle birlikte uğraştılar. O yüzden onları yazmak istemedim. Çünkü ekmekler de başarılı bir oy aldı. Diğer zaten oyum da Eray ve Valisona'ydı. Sefa dokunulmazlık almıştı. Serhat'ı söylemişti. Ben bu sebepten dolayı yazdım. Yani kötü bir iş çıkardığı için yazmadım aslında.
Emir.
Valison bizim takımımızdaydı 2 haftadır. Biz yeni geldi, dil sorunu var diye 2 hafta yazmadık. Daha doğrusu koruduk Valison'u ama arkadaşlar hemen yazdılar.
Korudunuz mu?
Şef bir şey söyleyebilir miyim?
Kulisle mi korudunuz?
Ya burası bir yemek yarışması. Arkadaş sütten oynayamaz diye bir kenara alıp onu yazmamak gibi bir şey olmaz. En az performansı gösteren yazılır. Burada o sütten biz bunu yazmayalım diye bir durum yok. Buradan çıkınca biz zaten yine arkadaşız, yine dostuz ama performans düşüktü.
Adama performans göstereceği bir iş vermezsen adam performans gösteremez abi.
Yapacak bir şey yok.
Düşük müydü?
Ya düşüktü.
Volisa'nın yetersiz olduğu kısım aşçılığı değil, dili. Dil yetersizliği var ve bu zor aşılabilecek bariyer. Burada hata yapan ben gittim, Sefa dokunulmazlık kaldı. Kaldı en az iş yapanlar. Ve Volisa'nın burada bu yarışmada bence en büyük avantajı altılı elemedeki yaratıcılık oyunu. Orada dile ihtiyacı yok. Orada tamamen ve tamamen aşçılığını gösterip kendini kanıtlayabilir ve bu süreçte dilini de geliştirip oyuna dahil olabilir. Çok zor ve uzak bir ihtimal ama onun da sınavı o.
Vallahi bazı zamanlarda anlamamak daha iyi ya, ben sana söyleyeyim.
He, nereden biliyorsun şefim?
Ben yaşıyorum çünkü. <laughs>
Uzaktan bir gözlemimiz var. Kaptan Ebru mu, Serhat mı?
Serhat kaptanlıkla ilgili herhangi bir şey yapmadı. Sadece orada...
Ben istasyonda çalıştım yani.
İstasyonda çalıştı. Sadece şu 5 dakikalık olayda şunu söylemek istiyorum. Tamamen yanlış anlaşılma oldu. Ben zaten orada istiyorum dedim. Ama biz karşıda Uğur ve Emir'in yok yok abi kesinlikle vermeyeyim dediğini Serhat gördü.
Öyle bir şey demediler.
Ben de gördüm.
Sadece biz konuşmadık bile yani.
Dediler biz duyduk.
Düşünüyorduk.
Serhat duymadın mı orada karşıda?
Ben dedim sadece ya.
Vermeyelim dediniz abiciğim.
Özellikle Uğur vermeyelim diye oradan vermeyelim zaten yapamamışlar.
Uzatmaya gerek yok yani.
Evet.
Şimdi her iki takıma da soruyorum. Kaptanlara soruyorum. Size 5'er dakika vereceğim. Kabul ediyor musunuz yoksa devam ederiz diyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Ekstra 5 mi şefim?
Ekstra 5'e ne diyorsunuz?
Ha bir dakika isteyelim çünkü döner öte kestikten sonra lazım olabilir.
Evet, 5 tane olsun. Evet olsun şefim.
Ekstra 5 dakika vereceğim.
Bir dakika bekleyin bir. Bekleyin bir. Onlar bizden geç attı.
Yok şefim, kabul etmiyoruz. Çok düşündüler. Kabul etmiyoruz biz.
Tamam, süresinde bitiyor.
Serhat da kendine yediremediği için tabii ki ben 5 dakikada yetiştiririm, yok istemeyelim dedi.
Onlar vermeyelim dedi.
Orada herhangi bir şekilde Serhat bir kararı vermiş olmadı. Zaten onlar bize vermeyeceği için siz de kabul
Serhat istemiyorum.
Uzatma gereği duymadık yani.
etmeyecekti. Evet, uzatmamak için.
5 dakikayı Mehmet Şef söyledi. Serhat'ın direkt sana müdahale edip de hayır istemiyoruz demesi zaten karara bağladı. Ama dedim ya yani bana mesela...
İşte sen gelmeden önce olanlardan dolayı Serhat da istemedi bir anda.
Ama onların ne konuştuğunu arasında ben bilemem ki.
Abla burada sana 4 yanlış teknikli buğulama yaptırdılar. Kabul ederek yaptın. Onu da sana aksettirirlerdi yani, merak etme. Onlar istediği sürece alırlardı o süreyi ya da verirlerdi.
Ben onlar arasında ne konuştu onu bilmiyorum.
Tamam, biz ona oranla söyledik.
Hayır değil, ben diğer istasyondayım. Ben diğer baştan geldim buraya Mehmet Şef seslenince.
Biz buradan duyduk. Sen oradan nasıl duymadın? Esra abla gözünü seveyim ya.
Çağırdıktan sonra konuşuldu o. Bizi çağırdı ya Mehmet Şef. O zaman
Lütfen ya.
Tamam 5 dakika dedi Mehmet Şef.
konuşuldu zaten. Uğur'la Emir de o zaman konuştular.
Bak Mehmet Şef 5 dakika avantajını sundu. Zaten direkt Serhat dedi ki hayır istemiyoruz.
Hayır, önce konuşma oldu. Hayır, önce konuşma oldu.
Bir de tabii şu var, şunu da söylemek lazım. Tarihi kazananlar yazar. Şimdi eğer onlar kazanmayıp da kaybetseydi Esra'ya gelen tepki sana gelen tepkiden daha yoğun bir tepki olacak.
Tabii.
Bu 5 dakikanın değeri şöyle. Şimdi jürinin dediklerine bakalım. Jüri diyor ki yani dönerler eşit diyor. Yani aşağı yukarı diyor. Fakat diyor İskender'deki şeyi az buldum diyor. Doğru mu?
Doğru.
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 Pilav üstündeki eti de diyor biraz az buldum diyor. Yani pilav iyi ama bunu da az buldum çünkü para ödemem diyor. Ve İskender için diyor ki ekmek çok, et az diyor. Evet, sosta bir sıkıntı var ama İskenderler konuşulabilir belki jüride, değil mi? Et met olsa. Şimdi bu 5 dakika bunun için önemli mi acaba?
Doğru doğru, haklısınız.
Acaba mı?
5 dakika bizi bayağı iyi yere götürürdü yani.
Eray Bey doğru mu?
Evet şefim, alabilirdik ama dakikamızda yapıp kaybetmeyi tercih ettik. Haksızlık, kaybettik, oldu.
Neyin haksızlığı ya?
Ben bir de şunu birazcık bana tuhaf geldi. Hani haksızlık olmasın diye istemedik dediler. Ama
Haksızlık dedi.
Öyle demedi.
Uzatmana gerek yok.
Haksızlık dedim. Haksızlık olmasın diye değil demedim abla.
Uzatmana gerek yok abla.
Hayır işte
Haksızlık dedi.
Tamam Esra abla, kapat konuyu.
haksızlık olmasın diye söyledin Eray.
Tamam abla.
Haksızlık dedi.
Haksızlık dedim abla, haksızız
Haksızlık dedi.
Hayır neyse.
biz. Haksız olduğumuzu kabul ediyoruz biz.
Bak tamam haksızsınız. Ya Eray sinirlenme, niye sinirleniyorsun ki?
Sen de kabul et, tamam bitti konu.
Neden sinirleniyorsun ki?
Hayır, konuyu bitirdik yani.
Ben sadece siz bu süreyi siz istemediniz ki. Benim anlatmak istediğim bu. Şefim size gelip de dediler mi bize ek süre verin, bizim dönerimiz
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Esra ablacığım ama Eray hiçbir şey demedi biliyor musun?
yetişmedi.
Haksızlık, kaybettik.
Özür dilerim şefim, 5 dakikayı almadık, o yüzden döner çıkaramadık. Kusura bakmayın.
Bak süreyi istemedik dedi.
Bunu da söyledim az önce şefim.
Serhat da aynı şeyi söyledi. Çünkü karşı taraf süreyi vermezdi. İşte biz ezik olmayalım yetiştirirdi. Serhat öyle düşündü. Kabul ettik 5 dakikayı istemedik dediniz. Bu sizin takımın istediği bir süre değildi. Öyle mi? Siz şeflere gidip dediniz mi şefim bizim dönerimiz yetişmiyor da bize süre verin? Demediniz.
Tam anlamadım.
Bunu şefler sundu.
Tam ne demek istiyorsun?
Yani bu hani gayet olan verilebilecek bir süreydi yani.
Ne demek istediğini anlayamadım şu anda ama. Neye cevap vermem gerek?
Ben de anlamadım vallahi ne demek istediğini.
Tamam. Tamam anlamadıysanız anlayan anlamıştır.
Vallahi anlamadım. Vallahi anlamadım.
Anlayan anlamıştır.
Haksızız yani, ben bunu söyledim.
Mavi takım nasıl moraller? 3-0 iddia edenler hala iddialarının arkasında mı?
Bugün bir dezavantajımız var. 3 dakika. Onlar fazla duracak. Biz de 3 dakika daha fazla ne yapabiliriz kısıtlı malzemeyle? Onu düşüneceğiz.
Ama bir de ek bir arkadaş var. Yani o dezavantajı kapama şansınız da var.
Tabii.
Evet. Normalde çünkü bir kişi fazla çalışıyorsunuz. Orası 7 kişi yarışırken siz 8 kişi yarışıyorsunuz. Normalde büyük bir avantaj ama burada bence biraz dengeleniyor o avantajla yani.
Evet.
Sizin zaten olan bir avantajınız var çünkü.
Furkan, hazırlıkçı olarak çalıştın.
Şef, benim için tatlı yapmak, tuzlu yapmak bunlar fark etmiyor. Aldığım işi en iyi şekilde takıma yararlı olacak şekilde çıkartıyorum. Takım olarak da çok iyiyiz, uyumluyuz ve güzel çalışıyoruz. Bunu da yansıttık ortaya. Bugün de daha uyumlu çalışarak, daha kaliteli çalışarak, güzel tabaklar çıkartarak yine galibiyet alacağız şef.